Selam millet. Yeni bir tane vantiratör satın aldım. Göstereyim. Hemen. Kamera. Şöyle. Ramazan'ı şöyle. Heh. Böyle bir şey. Kaldırın. Böyle bir şey. Buradan ışık açabiliyoruz. Şöyle. Önce kapalı. Sonra bir yeşile basarsanız level bir çalışıyor. Birazcık soğutuyor. Bir kere daha basarsanız level iki oluyor. Daha hızlı yapıyor. Bir kez daha basarsanız üç. Yani en hızlısı geliyor. Bir daha basarsanız bir tane lamba çalışıyor. Bunu Horzurum'dan aldım. Merkantalya'nın orada. Aldım bunu. Çeşit çeşit renkler vardı. Tanıtım için mavi koymuşlar ama mavi yok. Beyaz var, pembe var, siyah var.
Sarayına ön kapıdan girmek imkansız. Devriyeler sıklaşmış. Başka bir yol Keşke Roboker burada olsaydı.
Ups, yanlış tutmuşum.
Bir dakika. Rüzgar. Buldum.
Ve böyle o. Bir dakika, sesini kısayım televizyonun. Tamam. Burada kapatma tuşu var. Buna basmak zorunda değilsiniz. Burada buna basarsanız ışık sönüp kapanıyor. Şarj etmek için arkasında bir tane pil var. Böyle de kapatılıyor. Şuraya bir girse. Heh. Ve bu pil hiç bitmiyor. Bitiyor ama biz ben şarja takıyorum. Kablosu var. Ve içindeki pervanesi böyle şeffaf. Ve bu iki yüz elli liraya alınıyor. Ve bir de oyun oynayalım. Ne oynayalım? Ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak. Hmm. Son zaman yarışını uzun zamandır oynamıyoruz. Yoksa oynadık mı? O part ikisi mi olacak şimdi, üçü mü? Opsi.
Karakter değiştirelim. Tom. Seçim Tom'u. Gidiyoruz. Gitti. Sesi biraz kısalım. İyi. Şuraya altınlar bırakmış, onları alalım. Tamam, havadayken bir daha zıplamaya basarsanız otomatik zıplıyor. Bir motora falan binelim bugün. Ama tamam. Buradan zıplayalım. Şöyle. Bir motor veya gemi veya volkan gelir değil mi? Senin bu parti çalıyor. Tom, Tom zaman yarışı. Vantilatörümü de gösterdim. Onu da yazarım başlığa. Bu arada vantilatörü dün aldım. O şeyi görmedim ben. Kurtarırım. Zıplayalım. Zıplayalım. Şunları uğramışsa keşke ya. Bizim ya önümüze şey atıyorlar. Kutu. Öldük. Bu arada çalıştırdığım vantilatörüm sesi böyle. Level bir bu. Bu iki. Bu da üç. Şarj ettiğini de gösteriyor ha. Şey yapıyor. Yanında bir birin yanında charging var. O kırmızı olursa şarj ediliyor demektir. Şu an kırmızı değil tabii, şarjda değil. Bayağıdır çalışıyor, pili bitebilir.
Yeşil biraz açma tuşu biraz içeriye çöktü ama olsun. Şöyle challenge yapalım. Sadece ortada kalayım. Yani yere değmeyeyim yani. Sağ ve sola yerin değmeyeyim. Buradan zıplarım. Evet. Ama bir dakika. Ama bu imkansızdı şimdi. Ama haksızlık yapıyorsun. İmkansızdı. Orada yine de imkansız. Ay, bir dakika, buraya geçelim. Sadece ortadan gidiyorum. Unutmuşum challenge'ı. Dümdüz gidelim. Buradan zıplarım. Buradan zıplarım. Bir dakika lan. Şimdi yine imkansızlaşmaya başlıyorsun ya. Burada iki saniye kalamıyorum. Yani geçebilir misin? Mesela bir, iki geri dönmeliyim. Bir, ah, bir kara saniye, bir. İmkansız yerlerde süre olmuyor maalesef. Burada bir, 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 burada bir, buradan gideceğim sana. Bir, bir. Zıplarsam bu arada iki ile devam edeceğim. Bir, oh, son anda. Evet, yemeğe gidebileceğim. Ay bir dakika, unutmuşum challenge. Bir, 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 bir. Tamam. Hatta bomba atarsa ne yapacağız? Bir. Bir. Yok. Tamam. Bir. Tamam. Bir. Bir dakika. Olmaz. Bir. Şöyle bir. Tamam. Bir. Ve Biraz bir dakika. Çarpalım. Evet. Hadi paketi açtık. İlk kart ikisi de altın olacak değil mi? Aha. Aha çok iyi. Bir dakika, kostümler nasılmış? Tam üç tane kostümü var. Becca'nın bir tane. Ginger'ın bir tane. Becca ve Ginger'a baktık. Hank'in bir tane ve çok az kalmış. Angela'nın bir tane. Ben'in bir tane. Ve Tom'un üç tane. Yok iki tane. Değil mi? Bu mu olsa bu mu? Ama bence bu güzel. Bir tamam. Tamam. Güzel gidiyoruz bu arada. Bayağıdır ortadayız. Zıpla. Burası birazcık zor bir. Ama bir ama imkansız ki iki saniyeliğine. Ben artık challenge demiyorum. Mm-mm. Challenge kabul etmiyorum artık ben. İmkansız yer koyamazsın. Koyamazsın. Doğru değil. Aman. Hay. Maçtan sonra son gelsin. Opsi.